Merhaba gençler, on birinci günden devam ediyoruz T Y T'ye. Konumuz birinci dereceden denklemler. Burada aralık kavramından da bahsetmek için buraya aldım onu da. Bakalım ne demek bu aralık kavramında neleri inceleyeceğiz. Aslında basit eşitsizliklere girerken size hazırlık yapıyorum burada. Yani küçüktür, büyüktür dediğimizde ya da küçük eşit, büyük eşit dediğimizde ne manaya geliyor? Ya da hangilerini dahil edip etmiyoruz onlara bakacağız. Kapalı aralık dediğimde A ve B de dahil olmak üzere A ve B arasındaki bütün gerçek sayıları kapsayan küme. Yani aralığı sana şu şekilde köşeli parantez olarak gösterecek. Sen bu köşeli parantezi gördüğün zaman sayı doğrusu üzerinde gösterirken iki aralığında ucunu kapatıyorsun, bu dahildir demek ve aralıktaki bütün reel sayıları alıyorsun eğer sana reel sayı diyorsa zaten. Açık aralık dediğim zaman da aynı mantık. Bunu normal parantezle göstereceğiz. Sadece dikkat etmen gereken şey sınırları almamak. A ve B'yi almayacaksın. Yarı açık aralıkta da bir tane içi dolu olan kısım alınacak, köşeli parantez olan kısım, bir kısım alınmayacak. Yani A veya B'den hangisinin içi doluysa onu bizim çözüm kümemize dahil edeceğiz. Boş olanı dahil etmeyeceğiz. Üstten sınırsız aralıkta şunu demek istiyorum. Yani üstten sonsuza kadar gidiyor. Şu şekilde. Sonsuzu hep açık göstereceğiz. Dahil ise eğer kapalı demiştik. Açıksa parantezle göstermiştik normal. Ve bunun aynı şekilde alttan sınırsız aralığı da var. Bu sefer de eksi sonsuza gidecek. Bakın sayı doğrusu üzerinde eğer dahilse için dolduruyorduk. Değilse boş gösteriyorduk burada. R'nin kendisinin de bir aralık olduğunu unutmayın. Eksi sonsuzla artı sonsuz, yani sayı doğrusunun tamamı benim için yine bir aralık belirtecek. Şimdi bunları biz e, şekillerde gösterdik. Örnekle ifade edelim. Eksi iki bir aralığını küme olarak ifade edip ve sayı doğrusunda gösterin demiş bize. Nasıl küme olarak ifade edeceğim? Şunu okumayı da öğrenelim bu arada. Eksi iki bir aralığını gösterirken şu şekilde gösteriyoruz. Açın küme parantezinizi x. Öyle ki yani x şunlardan oluşuyor ki bu çizgi iki nokta olarak da kullanılabilir. X ne ile ne arasında, birazcık daha ileriye çizelim onu. Eksi iki, bakın eksi ikide dahillik yok, açık. Eşitsizlik çizeceğim. X küçük eşittir bir. Bunu kapalı çiziyorum bu sefer. Burada dahillik var. X bu aralıktaki elemanlardan oluşacak ve bir şey söylemediğine göre reel sayı alacağız. X elemanıdır reel sayılar. Sayı doğrusunda gösterirken de çiziyorum sayı doğrusunu. Eksi iki ile bir. Eksi iki açık aralık olarak alınacak. bir kapalı olacak çünkü dahillik var. Bu aralıktaki bütün reel sayıları almış olacağız biz. Eksi üçe altı aralığı bu sefer eksi üçümüz kapalı.
Altımız açık. Şimdi yine bakın bunları okumayı öğrenelim dediğim gibi x öyle ki eksi üç ile altı arasında olan eksi üç dahil altı arasında olan reel sayılardan oluşacakmış. Kümemizi bu şekilde gösteriyoruz. Sayı doğrusu üzerine nasıl çizeriz peki? Eksi üç şurası olsun dahil, altı dahil değil, yine bu aralığı almış oluyorum. Peki geçelim diğerine. Yine aynı şekilde eksi beş ile sıfır aralığı. Bu aralıkta yine x'ler nelerden oluşacak? Eksi beş ikisi de dahil eşitlik çiziyorum. sıfır arasındaki reel sayılardan oluşacak. Aksi belirtilmediği sürece reel sayı alabilirsiniz. Sayı doğrusunda gösterirken de eksi beşi işaretledik, sıfırı işaretledik ve içlerini dolduruyoruz. Çünkü eşitlik var ve tarıyorum burayı da. Hop, taradığımız yer gitti. Peki. A kesişim B kümesini bulup sayı doğrusunda gösterin demiş bize. Şimdi A kümesini e, ister reel sayılarda tanımlıymış, reel sayılarda tanımlıymış. Sayı doğrusunda çizip gösterin ya da normal aralık olarak da yapabilirsiniz. Ama ben böyle sorularda aslında bu kısmı nerede kullanıyoruz biz? Son, sorunun sonuna kadar geldik. Böyle ifadeler geldi. Hangi küme sayılar dahil çözüm kümesine? İşte bunları bulurken ben her zaman diyorum ki sayı doğrusunu çizin. Hata yapmamak için böyle bir şey yapın. Ve bütün sayıları kullanarak çizin. Önce ne var bakın? Eksi iki, eksi bir, beş, altı. Şimdi neyi biliyorum ben burada? Eksi iki ile altı aralığı, eksi iki ile altı aralığı bize neyi verecekmiş burada? E, kırmızı değil de başka bir renkte çizebilirmişiz aslında. Eksi iki ile altı aralığı bana A kümesini veriyor. Bir tık daha kalın çizeyim. Daha rahat görelim. Tamam, burası A kümesi. Hangisi dahil burada? altı dahil, eksi iki dahil değil. Açık aralık çizdik. Gelelim diğerine. Bunu da morla çizelim bakalım. Birazcık daha kalın çiziyorum. Eksi bir ile beş aralığı çiziyoruz. Aralıklardan dahil olanlar var mı? Yok. İkisi de açık aralık. O zaman içlerini boş çiziyorum. Peki A kesişim B dediğim zaman zaten içeride kalmış bu. Hem maviye hem de mor renge boyadığım yer neresi? Bakın eksi bir ile beş aralığı. O zaman cevabımız eksi bir ile beş aralığı diyoruz. Açık parantez olarak da gösteriyorum. A kümesi bunu kapsadığı için cevabınız bu olmuş olacak. Ortak demek bu. Şimdi şunlara bakalım.
Ne istiyoruz burada? Hop, şunu birazcık inceltelim hemen. Sayı doğrusunu çizdim. X ikiden büyük olan yerler demiş bana. Eksi ikiden büyük olan yerler. Eksi ikiyi işaretledik. Dahil mi? Dahil. Şu kısım A'yı verecek bana sağ taraf. Sol tarafımız da neyi verecekmiş? B'yi verecek. Çünkü küçük olan yerler diyor. İçi boş ve şu kısmı aldım. Burası da B kümesi. Şimdi bakın benden ne istedi? A kesişim B. Ortak olan kısmını soruyor sana. Burada ortak olan bir yer var mı? Hayır, bakın bir tarafı sağa taradım, sağı taradım, bir yerde de solu taradım. Sarıyla morun ortak bir yerde tarandığı kısım yok. A kesişim B boş küme. A birleşim B şu eksi sonsuza kadar gitti. Bu da artı sonsuza kadar gitti. Reel sayılar olacak. A fark B dediğimiz ifade A'nın B'den farkı. A şuydu zaten. B'den farkı işte ikiden büyük olan yerler. Eksi ikiden büyük olan yerler. Yani eksi iki dahil sonsuza kadar gidecek. A'nın tümleyeni dediğim şey de bu sefer B kümesi olmuş olacak. Mora boyanmayan yani sarıya boyanan yerler eksi sonsuzla eksi iki arası demiş olacağız burada da. Şimdi bu aralıkla ilgili diğer ifadelerden hangisi doğrudur? Aralıkta sekiz tane tam sayı vardır demiş bize. Sayı doğrunu çizdin. Bakın bu sefer tam sayıları soruyor. Dikkat et. Nereden başladık? Eksi beş dahil mi? Dahil. Eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir direkt alabilirsiniz bunları. Çünkü tam sayı diyor. iki de dahil. Kaç tane tam sayı var burada? yedi, sıfırı da dahil edersen sekiz tane tam sayı vardır. Doğru. Yarı açık aralıktır diyor. Hayır, değildir. Şöyle diyelim. Çünkü iki tarafının da ucu kapalı. O yüzden böyle bir şey değil. Küme olarak şu şekilde gösterilir. Hayır, içi dolu olduğu için ne demiştik biz? Eksi beş küçük eşittir x küçük eşittir iki olarak gösterilecek bize. Peki, şimdi denklemlere hafiften hafiften giriş yapıyoruz. Yeni nesilde nasıl gelecek? Aralık kavramında bunlara dikkat edeceğiz. Ne diyor bakalım? Ramazan hafta sonu tatili için araç kiralayacaktır. Araç kiralama firmasının iki tür aracı olup ücretleri şu şekildedir diyor. Ramazan bir günde dört yüz kilometre yapacak ise hangi aracı kiralarsa kazançlı olur. Bir günde kaç kilometre yol yaparsa iki araç için aynı ücreti öder ve günlük kiralama ücreti yüz elli T L ayırırsa ikinci aracı kiraladığında en çok kaç kilometre yol yapar demiş. Bu soruların hepsine tek tek bakalım şimdi. Şuna A şıkkı diyelim. Bakın denklem mantığını nereden geçtik bu birinci derece denklemlerde? Bir günde dört yüz kilometre yol yapacaksam ben. Önce birinci araç için hesaplayalım. Birinci araç için önce sabit ücretimiz ne kadarmış? yüz lira. yüz lira verecek.
Sonra şunlara T L yazalım da kuruşla karışmasın. Sonra iki yüz kilometre gidecekmiş. Ne kaldı o zaman? iki yüz kilometrelik yolu kaldı. iki yüz kilometreyi de yirmi beş kuruşla çarpacağım. iki yüzü yirmi beş kuruşla çarpıyorum. Yani sıfır virgül yirmi beşle çarpıyorum. Neden? yüze böldüğümüzü düşünün. Bu ne kadar gelecek peki? yüze böldüğümüzde aslında şununla yüzde tekrardan çarpmış olacağız. yüz artı şu sıfırlar virgül kaydırıyorduk hatırlayın bir önceki konudan. yüz, bakın şu iki sıfır, iki sıfırı sağa kaydıracak. yirmi beş çarpı ikiden elli. Burada yüz elli lira ödeyecek birinci aracı kullanırsa. İkinci aracı kullanırsa buna bakalım. E, yüz yirmi lira zaten ödedi. Ne kadar yol gitti? üç yüz altmış kilometre. E, dört yüz kilometreden kırk kilometresi mi kaldı? Yani kırk kilometre daha gidecek. Bunu da çarpı sıfır elli ile yani sıfır beş kuruşla çarpacağız. T L'ye çevirerek işlem yapıyorum. İstiyorsan sen yüz yirmi ile kuruşa çevirerek işlem yapabilirsin. Hemen bakın bir sıfır var. Bir tane virgülümüzü kaydırdık. beş oldu. Buradan da yüz yirmi beş T L geldi. Demek ki dört yüz kilometre yol yapacaksa ikinci aracı kiralarsa daha iyi olur onun için. B şıkkına bakıyorum. Bir günde kaç kilometre yol yaparsa iki araç için aynı ücreti öder. İşte burada denklem başladı. B şıkkında. Şimdi bilmiyoruz. Birinci araç için yüz lira ödeyecek. Artı kaç kilometre gittiğini bilmiyoruz. Ama yüz kilometre iki yüz kilometreden sonrası için yirmi beş kilometre ödeyecek. Diyelim ki iki yüzden büyük çıksın cevabımız. X eksi iki yüz kilometre. Yani iki yüz kilometreden sonraki, mesela diyelim ki üç yüz kilometre gitti. üç yüzden iki yüzü çıkarttıktan sonra çarptık değil mi burada? Geriye kalan kilometreyi. Burada da aynı mantık yapıyorum. Çarpı sıfır yirmi beş eşittir. Dikkat edin. Diğerine geçiyorum. yüz yirmi artı x kilometre, kaç kilometre dedik ya? X eksi üç yüz altmış kilometre çarpı sıfır beş. Evet, yapalım şimdi işlemimizi. yüz artı şu sıfır yirmi beşi bir bölü dört yani yirmi beş bölü yüzden bir bölü dört olarak düşünebilirsiniz bunu. bir bölü dört ile çarptığımda x bölü dört geliyor. Eksi iki yüzü dörde böldüğümüzde elli geliyor buradaki denklem. Eşittir. Şimdi sıfır beşi de bir bölü iki olarak düşüneceğiz. yüz yirmi artı bir bölü iki ile x'i çarptığım zaman x bölü iki eksi üç yüz altmışı ikiye böldüğümüz zaman yüz seksen. Bu denklemde x bölü iki eksi altmış geldi şuradan. X bölü iki eksi altmış. Şurada ne geldi? X bölü dört artı elli.
Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yaparsak x bölü iki eksi x bölü dört eşittir. E, altmışı karşıya atalım. yüz on oldu. yüz on eşittir x bölü iki ise x eşittir. Buradan iki yüz yirmi gelmiş oldu. iki yüz yirmi kilometre yol yaparsa aynı ücreti ödeyecekmiş burada. Ee, demek ki şundan birazcık fazla geldi. Şimdi günlük kiralama ücreti, ücreti için yüz elli T L ayırırsa ikinci aracı kiraladığında en çok kaç para öder demiş bize. yüz elli lira ayırırsa şimdi normalde yüz yirmi lira ödedi mi? yüz elliden yüz yirmiyi çıkarttık. Sabit ücret ya bu. Geriye ne kaldı? otuz T L daha aşabilir. E ne kadar da aştığı her kilometre? sıfır elli kuruştu. O zaman otuzu ben denklem kurmadan yapıyorum gençler. sıfır beşe böldüğümde kaç kilometre daha gelmiş olacak? bir bölü ikiye böldüğümde yani altmış kilometre geliyor. Peki şu sabit ücrete ne kadar dahildi? üç yüz altmış kilometre. E altmış da buradan gittim. üç yüz altmış artı altmıştan dört yüz yirmi kilometre gidebiliriz. Evet bakın yavaştan denkleme girmiş olduk. Denklem dediğim şey işte bu az önceki problem şeklindeki ifadeleri çözebilmem için kurduğum şu ax artı b eşittir sıfır ifadesi. Bu denklemin kökü dediğim şey şurası. Bulduğum değer x'im. Çözüm kümesi dediğim bu x'lerin oluşturduğu küme bizim için olacak. Ve x'i yalnız bırakıp işte her tarafı x'in katsayısına böldüğümüz soru. Önce birinci derece denklemde bir bilinmeyenli denklemde ben bunun iki bilinmeyenlisine de geçeceğim, ikinci derecesine de geçeceğim. O yüzden ifadelere lütfen dikkat edin. Bu nedir? Birinci dereceden bir bilinmeyenli. Bilinmeyenli x. Birinci derece olması x'in kuvveti bir. Bakıyorum o zaman soruya. X'e bağlı birinci derece bir bilinmeyenli. Bir kere x üzeri dördün, x üzeri ikinin burada ne işi var diyeceksin. Bunları yok edebilmem için katsayılarını sıfıra eşitliyorum. üç a eksi altı eşittir sıfır ise a'mız buradan iki geldi. E, b eksi üç eşittir sıfır ise b ne geldi? üç geldi. Tamam. Şimdi şunlar gitti artık. Denklem beş x üç kere iki altı eşittir sıfır. Bilinenler bir tarafa artık bilinmeyenler bir tarafa yaparsak her tarafı beşe böldüğümüzde x eşittir eksi altı bölü beş gelmiş olacak. Denkleminin çözüm kümesini N, Z, Q ve R'de bulun. Şimdi bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapıyorum. Her tarafı üçe bölüyorum. Tamam. N'deki çözüm kümesi boş. N neydi? Doğal sayılar. Doğal sayılarla çözüm kümesi boş küme. Yok. Z'deki çözüm kümesi yine boş küme. Z tam sayı demekti. on yedi bölü üç bölünmüyor bir kere.
Q'daki rasyonel sayılardaki çözüm kümesi on yedi bölü üç. R'de yani reel sayılardaki çözüm kümesi yine on yedi bölü üç. Bu kısım için sayı kümelerindeki şu N, Z, Q, R'nin tanımlarını tekrardan çalışabilirsiniz eğer unuttuysanız. Ve burada eğer bana çözüm kümesi sayı kümesi belirtmez ise sen hep çözüm kümesini R'de alacaksın. Bulduğun cevap on yedi bölü üç mü? Tamam, cevabın on yedi bölü üçtür diyeceksin. Ekstra bir durum belirtmediği sürece. Denkleminin çözüm kümesini bulun demiş bize. Hesaplayalım hemen. X, eksi ne yapıyorduk? Bunu içeriye dağıtıyorduk. iki x, eksi ikiyi dağıttık. Eksi iki, dört kere iki sekiz, eksi iki x artı yedi. Şurada ne yaptık? Eksi x eksi iki eşittir on beş eksi iki x. E, bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yaptım. iki x eksi x eşittir on beş artı ikiden x eşittir on yedi gelmiş olacak burada. Hocam bunu sormaz ki. Biliyorum ben de sormayacağını. Yeni nesile uyarlama yapmak için aynı sorunun klasik halini aldım. Şimdi yeni nesildeki haline bakın. Aynısı. Oysa hiçbir şey değiştirmiyorum. En kenarlı bir çokgenin içine yazılarak oluşturulan matematiksel ifadenin değeri a artı a çarpı n olarak hesaplanmaktadır diyor. İçeriye yazılanı a kabul edin burada. Örneğin demiş, bakın beş kaç kenarlı bu? bir, iki, üç, dört kenarlı. beş artı beş çarpı dört diye hesaplamış. Şuraya geldiğim zaman üç artı üç çarpı kaç kenarlı? altı. Bu şekilde hesaplamış. on sekiz, üç daha şurası yirmi bir olacaktı. X bir gerçek sayı olmak üzere. Buna bakıyorum şimdi. Nasıl hesaplıyormuş? Bak şuraya yazacaksın A'nın yerine. iki x artı iki x çarpı bu kaç kenarlı? bir, iki, üç kenarlı. Artı. Şurası beş artı bir, iki, üç, dört kenarlı beş çarpı dört diye hesapladık. Eşittir. X eksi bir artı x eksi bir çarpı beş kenarlı diyeceğiz burada da. Yani beş x eksi bir. Buradan denklemi düzenlersek altı x iki x daha sekiz x gelmiş oldu. Artı şurası zaten yirmi beş. Yukarıda da vermişti. X eksi bir beş x eksi bir daha altı tane x eksi bir yapar. Dağıtırsak bunu da altı x eksi altı yapar. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. iki x eşittir. yirmi beşi de atın bu tarafa. Eksi otuz bir. Cevap eksi otuz bir bölü iki olmuş olacak. Bakın aynı denklem sorusu, hiçbir farkı yok. Sana ama bunu sorabilir yeni nesilde gayet.
Denkleminin çözüm kümesini bulun. Yine payda eşitleyerek yaptığım sorulardan bir tanesi. Hepsini on ikide eşitleyeyim ben. Hiç uğraşmayayım. dört, şunu da üçte. Burada dikkat etmen gereken şey altı x eksi altı, tamam. Bakın şuraya işte bu eksi yazdığım bu eksiye dikkat edeceksin. dört kere x sekiz x. Şimdi dikkat et. dört ile biri çarptığım zaman artı dört ama ben bu eksiyi dağıtılmış olarak yazıyorum. Eksi dört bölü on iki eşittir üç bölü on iki. Zaten paydalar gelecek burada. Ee, eksi iki x eksi on kaldı bu kısımda. üç eksi iki x eşittir. Karşıya atın. on üç olacak. Her tarafı eksi ikiye böldüğün zaman eksi on üç bölü iki gelmiş olacak cevabı. Bunları bil demişiz. Bunlar da oran eltiğinde de ya da doğrularda da karşımıza çıkan ifadeler olacak. Şimdi bunu normal denklemlerde görüyoruz. Ax artı b denkleminin çözüm kümesi tek elemanlı diyorsa burada kesinlikle x'in katsayısı sıfır olmayacak. Yani beş x artı üç gibi bir şey düşünün ya da işte e, buraya herhangi bir sayı getirdiğimizi düşünün. Ama a sıfır b sıfırdan farklıysa çözüm kümesi boş küme. Yani şunu düşün. A'ya sıfır vermişim. X yok ortada. sıfır çarpı x artı iki eşittir sıfır demişim. E böyle bir denklem bu zaten sıfır, iki sıfıra eşit mi? Hayır. Çözüm kümesi boş küme. Eğer ikisi de sıfırsa çözüm kümesi reel sayılar, yani sıfır çarpı x artı sıfır eşittir sıfır ise reel sayılardır zaten. Ne yazarsan yaz bu denklemi sağlar. Nasıl geliyor? Denklemi bütün gerçek sayıları değer, sayı değerleri için sağlıyorsa diyor. Bakın x'in önünde ne var? A artı bir. X'in önünde ne var? dört. O zaman birbirine eşit olacak burada. Ya da hocam az önce anlattığın sıfır olacaktı. O zaman gönderirsin bu tarafa bunu da. Ya böyle yaparsın ya da a artı bir x eksi dört x artı b artı üç eşittir sıfır. Şimdi burada x'in önünde ne var? A artı bir ile eksi dört. A artı bir eksi dördü sıfıra eşitlersin. Buna da varım. A eşittir üç. Ya da direkt eşitlersin dediğim gibi. B artı üçün de sıfır olması gerekiyor dedik. B eşittir eksi üç. Şurası önemli gençlik. Burayı bileceksin dediğimiz gibi can alıcı noktalarımızdan bir tanesi bu da. Bilgiye dayalı soru gelir buradan eğer gelirse. Denkleminin çözüm kümesi nedir? Yap hemen içler dışlarını. üç kere iki altı x, altı kere iki on iki eşittir üç kere iki altı x, üç kere dört on iki. Oba, hepsi gitti. sıfır eşittir sıfır kaldı. Doğru mudur? Doğrudur. Çözüm kümesi reel sayılardır. Atlama. Burası nedir? Paydayı tanımsız yapan bir şey var burada. iki x artı dört eşittir sıfır. iki x eşittir eksi dört. X eşittir eksi iki. Hop. Reel sayılar fark. Eksi iki sazanlık yapma. Şu tarz sorularda nasıl çözeceğiz peki?
Şunu sakın ha küçük küçük payda eşitleyerek gitmeyin rasyonel sayılarda falan öyle yapmayın. bir ile neyi toplarsak üç olur. Şöyle çizin. iki. Al onu aşağıya hemen. bir bölü x bölü üç. bir artı x bölü üç. bir artı o ifade bölü üçün bir daha üç varmış gerçi. Bunun iki olması gerekiyor. Şimdi bir daha düşünüyorum. Şu yukarıdaki ifade çok karışık görünüyor gözüme. Ona balon çiziyorum böyle. Neyi üçe bölersem iki olur. altı. Yukarıdaki ifadenin altı olması lazımmış. Alıyorum yine aşağıya. Gözünüz karışmasın diye. Peki geldik. bir ile neyi toplarsak altı olur? beşi. Bunun beş olması lazım. bir artı x bölü üç bölü üçün beş olması lazım. Neyi üçe bölersek şimdi beş olacak? on beşi. Şunun on beş olması lazım. Aldım bir artı x bölü üçün on beş olabilmesi için at biri karşı tarafa, x bölü üç eşittir on dört olmalı. İçler dışlar yaparsam x eşittir kırk iki gelmiş olacak gençler. Böyle teker teker toplaya toplaya gidin. Yeni nesilde nasıl gelir sorulardan bir tanesi. Bununla ilgili sorumuz vardı, hatırlıyorsanız bardakları iç içe koymuştu. Orada soruyordu. Üst üste dizilen yuvarlak boncukların ve üzerindeki boncuğun uzunlukları aşağıdaki şekilde verilmiştir. yetmiş beşe altmış beş vermişler. En üstteki mavi ve kırmızı boncukların uzunlukları eşit olup yuvarlak boncuklar da kendi içlerinde eşittir demiş. Buna göre şekil ikide verilen boncukların uzunlukları kaç santimdir toplamı tabii ki. Buna bakalım şimdi, bakın bir, iki, üç, dört, beş tane yuvarlak boncuk var. Her birinin uzunluğuna x desem ben. Artı bir de uzun boncuk var. Şimdi iki bilinmeyenli denkleme geçmeyeceğim. O yüzden şöyle çözeceğiz. Uzun boncuk diyelim yetmiş beş. Buradan uzun boncuğun, şöyle tepedeki boncuğun ya da uzunluğu yetmiş beş eksi beş x mi olacak? Peki. İki bilinmeyenli denkleme geçmemek için böyle çözüyorum. Normalde iki bilinmeyenli denklemden çözülür. Şurada kaç boncuk var? bir, iki, üç, dört tane var. dört x. Peki biz şimdi şu tepedeki kırmızıyla mavinin eş olduğunu söylemiş ya bana. Ne dedik buna? yetmiş beş eksi beş x mi? Onunla topladığım zaman eşittir. Uzunluk ne kadar? altmış beş olacakmış. Tamamdır. O zaman yetmiş beş eksi x eşittir altmış beş ise x'imiz buradan ne geldi? on. E, x on geldiyse biz neye on demiştik? Şu yuvarlak boncuklara. otuz geldi burası. E, mavi boncukta x'e on dediysek yirmi beşmiş. otuz artı yirmi beşten cevabımız elli beş olmuş olacak gençler.
Şekilde eşit kollu terazinin sağına iki, soluna dört tane olmak üzere x, üç x, iki, dört, on, on iki ağırlıklar konulacaktır. Bu şekilde yerleştirildiğinde terazi dengede kalmaktadır diyor. Buna göre x'in en küçük ve en büyük pozitif tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır demiş bize. Şimdi nasıl yerleştirelim bunları? Şimdi sayıları bir tarafa, x'leri bir tarafa alsak. X, üç x. Sayılarda da iki, dört, on, on iki. Topladığımızda yirmi iki, yirmi altı, yirmi sekiz yapmış oldu. Şuradan dört x geldi. X buradan yedi geldi. Ya da şimdi bunun en büyük değerini alsak x'i ya da en küçük değerini alsak. Şuradaki sayıyı alsak en küçük x artı iki. En büyüğünü bulmaya çalışıyorum şu an. Ne yapıyorsun hocam? En küçükleri buraya koyuyorum. En büyük sayıları buraya koyuyorum. üç x artı dört artı on artı on iki. Buradan x'in en büyük değerini bulmaya çalışacağım ama buradan x eksi gelecek. O yüzden şunların bir yerini değiştirelim. üç x'e x eksi geleceği için ben pozitif tam sayı arıyorum. Şuraya üç x, şuraya da x diyelim. Buradan on dört, yirmi altı geldi. X artı yirmi altı, üç x artı iki. E, at bu tarafa iki x eşittir yirmi iki, yok yirmi dört, x eşittir on iki geldi. Bu cebimizde dursun. Şurada da yedi bulmuştuk. Bir tane daha yapalım. En küçük değeri için bu sefer üç x de on ikiyi alayım. En büyük sayıları buraya alayım. En küçük sayıları karşıya atayım. X, dört, iki, on. on iki, on altı. Sonra burada da üç x artı on iki var. At bu tarafa iki x eşittir on ikiyi de karşıya atarsak dört, x eşittir iki. Evet, zaten almış oldum ben. En küçük değerini burada bulduk. En büyük değerini burada bulduk. Şuna gerek yokmuş. Belki dedim buradan da gelir ama gelmedi. En küçük iki, en büyük on iki, on dört geldi cevabımız. Evet, son olarak da buna bakalım. Ramazan okul bahçesine aşağıdaki şekilde düz bir sıra halinde ağaç dikecektir diyor. Yan yana iki ağaç arası üç metre. Başlangıçta ve sonda on iki metre boşluk bırakacaktır. Eğer başlangıçta ve sonda altı metre mesafe bıraksaydı üç ağaç daha fazla dikecekti diyor. Buna göre Ramazan'ın bir ağaç için ayırdığı yerin uzunluğu kaç metredir demiş bize. Peki şimdi şuradan bir başlayalım. Şuraya bir bahçe diyorum ben. Bahçenin uzunluğu A olsun. E, ağacın ayırdığı yerin uzunluğunu soruyor. Buna X diyelim. Ve üçer metre e, aralıklarla dikecekmiş. Tamam. Kaç tane ağaç diktiğini biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Ona da artık Y diyeceğim. Şimdi ağaç sayısı olsun şurada.
Bahçenin uzunluğu A. Bakın. Sağdan ve soldan on iki metre bıraktık. yirmi dört metre boşluğumuz var. Artı. Şimdi kaç tane ağaç dikiyoruz? Y tane ağaç dikiyorsam. Burada her bir ağacın uzunluğuna ne dedik? X dedik. O zaman Y çarpı X diyorum. Y tane ağaç her biri X uzunluğunda yer ayıracak. Y çarpı X, ben X'i arıyorum. Dikkat edin. Tamam. Sonra benim buradaki bir de mesafem var. Her ağacın arasına üç metre mesafe koymuş. E burada Y tane ağaç varsa ne kadar mesafe vardır? Y eksi bir tane mesafe vardır. Çarpı üç. Nereden geldi bu Y eksi bir? Şöyle düşünün. üç tane ağaç diktiğimde ben şöyle kaç mesafe oluyor? iki mesafe. Hep bir eksi kadar mesafe olacak. Bu aynı bahçeyi diyor ki bana bu sefer de kenarlardan altı metre bıraksaydı eğer altı altı on iki metre olacaktı. Artı bu sefer ağaç sayısı üç daha fazla olacak. Yani y artı üç olacak. Ayırdığı yer değişmedi. X aralık sayımız y artı üç tane ağaç diktiyse bir tane çıkartırsak y artı iki tane y artı üçtü. Evet, bir çıkarttık. Y artı iki tane boşluk kalacak ve üç metre bu boşlukta. E bu da bahçe, bu da bahçe. Gidip birbirine eşitlersek yirmi dört artı x çarpı y artı üç y eksi üç, dağıtıyorum şunu. Sonra eşittir on iki artı xy artı üç x artı dağıtıyorum yine üç y artı altı. E burada ne yaparım ben? X y'lere güle güle deriz. Sağda ve solda var. üç y'lere güle güle deriz. yirmi dörtten üçü çıkarttığımız zaman burada yirmi bir kaldı. Şurada on iki altı daha on sekiz artı üç x. Karşıya atarsanız şunu üç eşittir üç x ise demek ki bir ağaç için ayırdığı uzunluk bir metre imiş şu ağacın dikileceği yer. Evet, on birinci günde bitirdik. İyi çalışmalar gençlik.